Herkese iyi günler. İzmir Altısı için birlikteyiz. Ben altının ilk ayağında üç numaralı Doğu Beyazıt'ı çok ön planda tutuyorum ve banko olarak öneriyorum. Tuttuğunuz at varsa yanına eklersiniz kafanıza yatmıyorsa. Altının ikinci ayağında üç numaralı Özekan, beş Şah Sekim ve sekiz numaralı Cebe Alp'i birlikte değerlendirin. Altının üçüncü ayağında muhtemelen bir numaralı Canım Çıtır yarışı kazanacaktır. üç numaralı Sedoşcan çok ciddi rakip olacak. Geniş kupon yapıyorsanız bu iki ismi birbirinden ayırmayın. Altının dördüncü ayağında bir numaralı Bonita Mia ve beş numaralı Vivernus Pride'ı birlikte değerlendirin. Geniş kupon yapıyorsanız bu ayağı kapatın arkadaşlar. Altının beşinci ayağında bir numaralı Dragon Post Türkiye'nin teki konumunda çıkacaktır. Ben üç numaralı Grand Sun yazacağım yanına. Bugün için Grand Sun'dan iyi bir yarış bekliyorum. Altının son ayağında dokuz Son of Saver ve iki numaralı Ateş Prens arasında geçeceğini düşünüyorum. Geniş kupon yapanlar on dört numaralı Yavaş Abdi ki galoplarında, hazırlıklarında çok iyi gözüküyor Yavaş Abdi. Sürpriz yapabilir. üç numaralı Batman Çocuğu ve on bir numaralı Tarex'i değerlendirsin. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.